Rüyada Kur'an ı Kerim görmek, ilim ve hikmete, mirasa, emanete, hüküm ve kuvvete, helal rızka, aydınlık ve dosdoğru istikamete, dünya ve ahirete ait bütün meselelerin bağlı bulunduğu kanun ve prensiplere işarettir. Kur'an-ı Kerim bazen bağ ve bahçeye, bostana, iç açıcı yerlere delalettir. Rüyada kendisine Kur'an'dan bir şey verildiğini yahut elinde Kur'an-ı Kerim'den bir ayet olduğunu gören kimse bu ayeti aklında tutarak manasına bakmalıdır. Ayet rahmet ve müjde anlamında ise bu ayetin hükmünce amel eden kimse için menfaate işaret eder. Ayet azap ve ikaz anlamında ise işlenen bir günahtan dolayı çarptırılacak cezaya ve rüya sahibini uyarmaya, ayet geçmiş ümmetlerin başından geçen kıssaları anlatıyorsa rüya sahibi için öğüt ve ibrete delalet eder. Rüyada Kur'an veya ondan bir şey okumak izzet ve yüceliğe, tövbenin kabulüne, yoksulluktan kurtulmaya, borcu ödemeye yorumlanmıştır. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.